Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda çözemeyip bana gönderdiğiniz soruların çözümlerine bakacağız. Ee, burada a eşit değildir sıfır, m, n birer tam sayı olmak üzere, yani üslü ifadelerde çarpmanın nasıl yapıldığını göstermiş. Aşağıda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere, boyalı olmayan karelere yani beyaz karelere bunlar e, yazılacakmış. Bu karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki veya sütundaki sayıların çarpımıdır. Bu karelerin dışında verilen sayılar, yani şu kısımdaki birler e, buradaki satır ve sütundaki sayıların çarpımıymış. Buna göre bu sayı bulmacası kaç farklı şekilde e, doldurulabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şuralardan başlayacak olursak şuradaki iki ifadenin çarpımının bir olmasını istiyor. İki ifadenin çarpımı nasıl bir olur? Üstünü sıfır olacak şekilde ayarlarsam bir olur. Yani buraya iki üzeri eksi üç, buraya iki üzeri üç getirirsem yine e, buraya iki üzeri eksi iki, buraya iki üzeri iki getirirsem e, buraya da iki üzeri eksi bir, iki üzeri sıfır, iki üzeri bir getirirsem mesela e, burada bu sayı bulmacasında hepsini burayı bir, burayı bir, burayı bir, yukarıdan aşağıya doğru baktığımız zaman e, biri sağlamıyor. Dolayısıyla biri sağlayacak şekilde ayarlamamız lazım. Yani şurası artı, şurası eksi olsun mesela. O zaman ne olur? Ee, buradaki buradakilerin hepsi yine sıfır yapar. iki üzeri sıfır yapar, bir olur. Şurada da yine e, bu sefer iki üzeri bir oldu. sıfır olması için şuranın iki üzeri sıfır, şuranın iki üzeri e, eksi bir olması bizim işimizi görmüş oluyor. Dolayısıyla e, bu sağlayan durumlardan bir tanesi bu. E, eksi bir artı bir, burası sıfır yaptı, bir oldu. Burası sıfır yaptı, burası sıfır yaptı. Yukarıdan aşağıya doğru sıfır yaptı, yukarıdan aşağıya doğru sıfır yaptı. Yani şu haliyle bizim burası e, tam bunu sağlıyor. Şurayı düzeltelim şöyle biraz. E, eksi bir. Şimdi bunların yerlerini değiştirerek e, ben kaç farklı şekilde bunu e, doldurmuş olurum. E, burayı kaç farklı şekilde ayarlamış olurum. E, o önemli. Ona bakacağım. Burada şimdi bu duruma bir desek. Şimdi şu sıfırın yeri e, zaten burası. Sıfırın yerini hiç oynatmayacağız. E, şunları oynatacağız. Bu alttaki ikili üstte olabilir. Yani şu şekilde e, iki üzeri artı üç, iki üzeri eksi üç şeklinde üstte olabilir. E, üsttekiler altta olabilir. iki üzeri eksi iki, iki üzeri iki gibi. Bunlar burada kalmış olabilir. Şu şekilde. Veya bunlar aşağıda, bunlar yukarıda olmuş olabilir. Yani bunların yerleri, yerleri e, kaç farklı şekilde değişir. Bizi, bizim onu bulmamız lazım.
Tabi bunun için de kafa karışıklığı olmaması için şunları yani eksi iki artı iki vesaire bunlarla uğraşmak yerine şöyle yapabiliriz. Mesela şu gruba A diyelim, bu gruba B, bu gruba C diyelim. Bu sıralamayı nasıl yapabilirim? A, B, C şeklinde yapabilirim. A, C, B şeklinde yapabilirim. Veya B, A, C şeklinde, B, C, A şeklinde. C'yi bak önce A'ları başa aldım, sonra B'leri başa aldım. Şimdi C'yi aldığım zaman C buraya gelirse, yani alttakiler buraya gelirse burası A'ya B olabilir veya C'yi başa alırsam B burada, A burada şeklinde olabilir. Şimdi bunlarda kaç durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı durum oldu. Arkadaşlar altı durum oldu. Bir de bunların yerlerini şöyle sağlı sollu değiştirebilirim. Yani bu sıradakileri bu tarafa, bu sıradakileri bu tarafa alabilirim. E, öyle olduğu zaman tabii e, bu buradaki altı durum, yani toplam şuradaki altı durumu yerlerini değiştirdiğim zaman tabii iki ile çarpmış olacağım. iki katına çıkarmış olacağım. Çünkü yerler değiştiği zaman aynı durumlar tekrar oluşacak. O yüzden altı kere iki on iki, yani bunun on iki farklı şekilde doldurulabilme ihtimali var. Bu sorumuzda aşağıda K ve L bitkilerinin dikildikten sonraki boylarının değişimini gösteren doğrusal grafik verilmiştir diyor. Bitkilerin boyları K bitkisi elli santimden itibaren uzamış, L bitkisi zaten sıfırmış boyu sıfırdan itibaren uzamış. Buna göre grafikte gösterilen L bitkisinin boyu üç buçuk metre olduğunda K bitkisinin boyu kaç metre olur? Şimdi bunun boyu üç buçuk metre. üç buçuk metre demek üç yüz elli santimetre demek. Bu yedi ayda, yedi ayda şöyle yapalım. yedi ayda otuz beş santimetre uzadı. O zaman bunun üç yüz elli santimetre olabilmesi için kaç ay gerekir? Ee, arkadaşlar bu bunun on katı olduğuna göre bunun da on katı, yani yetmiş ay geçmesi gerekir. yetmiş ay sonra K bitkisinin boyu kaç metre olur diyor. K bitkisinin başlangıçtaki boyu yüz elli idi. yüz seksene uzadı. Yani otuz santimetre uzadı. Ne kadar zamanda? on beş ayda. Bakın on beş ayda on beş ayda otuz santimetre uzadı. Biz yetmiş ay geçmesini istiyoruz. yetmiş ay geçerse on beşin iki katı otuz. O zaman yetmişin iki katı yüz kırk yapar. Yani yüz kırk santimetre uzaması gerekir. Başlangıçtaki boyu da yüz elli idi. yüz elli ile yüz kırkı toplarsak iki yüz doksan santimetre yapıyor. iki yüz doksan santimetrede iki virgül dokuz metre yapar. Cevap Adana.
Bu sorumuzda da aşağıdaki grafik bir şarj olan bir cep telefonunun pil gücünün zamana bağlı değişimini, grafik iki ise konuşma süresine bağlı olarak pil gücünün değişimini göstermektedir. Bu telefonun sahibi Ayşe, şarj olan telefonunun şarj yüzdesi yüzde altmış altıyı gösterdiğinde telefonunu şarjdan çekip on sekiz dakika konuşma yapıyor. Daha sonra tekrar şarja takıyor. Tekrar şarja takılan bu cep telefonunun yüzde yüz tam dolu hale gelene kadar geçen süre kaçtır? Şimdi ne kadar bir değişim var? Burada yedi dakika geçmiş. Bakın yedi dakika geçmiş. yedi dakikada sekiz, yüzde sekizlik bir artış gerçekleşiyor. Ee, tekrar şarja takılan bu cep telefonunun yüzde yüz tam dolu hale gelmesi için. Şimdi öncelikle şarj süremiz yüzde altmış altı idi. yüzde altmış altı taktık, yüzde altmış altıya geldi şarjı. Burada on sekiz dakika e, konuştuk. Peki konuşmada ne kadar gidiyor? Burada e, altı dakika konuşunca e, yüzde on, yüzde on şarj azalıyormuş. O zaman on sekiz dakika altının üç katı olduğuna göre onun üç katı, yani yüzde otuz e, şarjın azalması lazım. Şarjımız yüzde altmış altı idi. yüzde otuz azalırsa e, yüzde otuz altılık bir e, şarj kalıyor. Telefonumuzun yüzde otuz altılık bir şarjı var. Şimdi bunu yüzde yüz tam dolu hale getirmeye çalışıyoruz. yüzde yüzden bu yüzde otuz altıyı çıkardığımız zaman yüzde altmış dörtlük bir e, olması gereken şarj miktarı var. yüzde altmış dörtlük. E, şimdi bu nasıl oranlayacağız? yüzde sekizlik şarjı yedi dakikada doldurduğumuza göre yüzde altmış dörtlük şarjı kaç dakikada doldururuz? Bu bunun sekiz katı, bu da bunun sekiz katı olacak ve elli altı dakika. Yani bizim şarja takınca elli altı dakikaya ihtiyacımız var. O yüzden cevabımız Adana. Bu sorumuzda da Sena yukarıda verilen hesap makinesinin farklı rakamlarına beş defa basmıştır. Sonra her rakamdan sonra çarpı tuşuna ve beşinci rakamdan sonra eşittir tuşuna basarak e, işlemin sonucunu elde etmiştir. E, her rakamdan sonra çarpı tuşuna, yani bir şeye basıyor çarpı, bir şeye basıyor çarpı, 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 son rakama da basıyor, sonra eşittir tuşuna basıyor. E, buna göre Sena bu işlem ile aşağıdaki üslü ifadelerin çarpımı şeklinde verilen sayılardan hangisinin sonucunu elde edemez diyor. Şimdi bizim buradaki ifadelerden beş tanesini çarpmamız lazım. beş tanesini bulmamız lazım. Mesela A'ya baktığımız zaman üç tane iki, üç tane üç, bir tane yedi var. Şimdi bu yediyi mecburen buraya koymamız lazım. üçlerden birini de koysak, üçlerden ikisini de birleştirsek, dokuz olarak koysak mesela şöyle. Sonra üç tane ikinin bir tanesini böyle, diğer iki tanesini de dört şeklinde koysak bunu elde edebiliriz. Diğerine baktığımız zaman mesela beşi koyalım önce. beşi koyduk. Buraya üçü koyduk. Buraya diğer üçü koyduk. Buraya da ikiyi ve ikiyi şu şekilde koyarsak bunları da yerleştirmiş oluyoruz. Yani bu da oldu. C'ye bakarsam e, buraya mesela e, üçü değil de dokuzu koyalım. üç kere üç dokuz. Buraya da dokuz koyalım. Yani şu üçün dördüncü kuvvetini dokuz çarpı dokuz şeklinde yazabiliriz. Geri kalan beş tane ikiyi de mesela e, dört, dört, iki şeklinde yazabiliriz. iki tane bunda, iki tane bunda dört, bir tane de bu beş tane iki yapar. Yani bu da olur. Şimdi buna geldiğimiz zaman bunda işler biraz değişiyor. Neden değişiyor? Çünkü beş üssü dört var. Şimdi ben buraya beşi yerleştirdim. Buraya hani bunlarda mesela üç yerine üçün karesini yani dokuzu yerleştirebilmiştik. Ama burada mesela beşin karesini yerleştiremeyiz. Çünkü beşin karesi yirmi beş yapar. Ve sayı doğrucusu üzer, e, ve hesap makinesi üzerinde yirmi beş tuşu yoktur. Dolayısıyla beş, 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 dört tane beşi böyle mecburen yerleştireceğiz. E bu üçü de buraya yerleştirirsek veya ikinin üçüncü kuvveti sekizi buraya yerleştirirsek buradakini yer kalmıyor. Dolayısıyla cevap Denizli oluyor. Bu sorumuzda da e, yukarıda A B C kolejlerinin yıllara göre üniversitelere öğrenci kazandırma yüzdeleri e, verilmiştir diyor. E, buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olabilir? iki bin on yedi yılında, iki bin on yedi yılında bu kazandırma yüzdesine göre en başarılı okul e, B kolejidir. Evet, burada B koleji doğru. A koleji üç yılda sürekli başarısını arttırmıştır diyor. A koleji üç yılda sürekli başarısını arttırmış. Evet, burada kazandırma yüzdesi sürekli artmış. Doğrudur. En çok öğrenci kazandıran B kolejidir diyor. iki bin on dokuz yılında B ve C kolejlerinin öğrenci kazandırma yüzdeleri birbirine eşittir diyor. Bu da doğru. En çok öğrenci kazandıran B koleji olmayabilir. Ee, neden? Çünkü Burada kaç öğrencinin e, girdiğine bağlı. Yani az öğrenci giriyorsa yüzdesi yüksek bile olsa sonuçta az öğrenci kazandırmış olur. E, ama çok öğrencili bir okulsa e, yüzdesine göre çok öğrenci, az, az öğrenciyse az kazandırmış olur. Yani daha doğrusu şöyle diyelim. Mesela B koleji diyelim ki üç öğrencisi var. yüzde yüz başarılı bile olsa yüzde yüz başarılı bile olsa toplamda üç öğrenci kazandırmış olacak. Ama diyelim ki diğer kolej yirmi öğrenci sokuyor. E bu yüzde elli başarılı bile olsa toplamda on öğrenci kazandırmış olacak. Dolayısıyla bu daha az kazandırmış. yüzde yüz başarılı olmasına rağmen daha az öğrenci kazandırmış oluyor. O yüzden bu yanlış olabilir. Cevap Ceyhan. Bu sorumuzda da X ve Y araçlarının geçen süreye göre depolarında kalan yakıt miktarları yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre depolarında otuz altı litre ve kırk beş litre yakıt varken X aracı Y aracından kaç saat daha fazla yol alır diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Burada Y aracı şu üç saatte üç saatte kırk beşten yirmi yediye düşmüş. kırk beşten yirmi yediye yani on sekiz litre on sekiz litre yakıt harcamış. Bu Y aracı. X aracı da X aracı da yine üç saat boyunca otuz altıdan yirmi yediye düşmüş. Yani dokuz litre yakıt harcamış. Şimdi o zaman bu üç saatte on sekiz litre yakıt harcıyorsa bir saatte üçe bölersem altı litre yakıt harcar. Diğer aracımızda üç saatte dokuz ise bir saatte üç litre yakıt harcar. E şimdi bu otuz altı litre yakıtı, otuz altı litre yakıtı e, X aracı üçer litre üçer litre otuz altıyı üçe bölersek on iki saatte bitirir. Diğeri de kırk beş litre yakıtı altışar litre altışar litre şeklinde e, kırk beş bölü altı saatte bitirir. Bunu şöyle bir üç ile sadeleştirirsem on beş bölü e, on beş bölü üçe böldüm iki. on beş bölü iki yani yedi buçuk. yedi buçuk saatte bitirir bu da. yedi buçuk saatte. Biri on iki saatte, biri yedi buçuk saatte e, depolarını bitirdiklerine göre aralarındaki fark burada e, on ikiden yedi buçuğu çıkararak bulunacak. Çıkarırsak böyle ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada bir, on birden yedi çıktı, dört. Yani dört buçuk saat daha fazla yol alır.
Bir bayram sabahı yüz T L parası olan babaanne erkek torunlarına, yüz yirmi T L parası olan büyük baba ise kız torunlarına ellerindeki parayı her torun eşit miktarda para alacak şekilde paylaştırmak istiyor. Yani yüz lirayı ve yüz yirmi lirayı torunlara eşit miktarda paylaştırıyoruz. Her torun eşit para alacak. Her torunun alabileceği en fazla parayı aldığına göre kaç torun vardır? Şimdi yüz ile yüz yirmiyi bölebilen en büyük sayıyı bulmamız lazım. ona bölerek başlarsak burası on, burası on iki. ikiye bölersek beş, ikiye bölersek altı, iki kere on yirmi, yani her torun, her toruna yirmişer lira verilir. yüz lirayı yirmişer yirmişer paylaştırırsak beş torun yapar. yüz yirmi lirada yirmişer yirmişer altı torun yapar. Toplam on bir torun vardır. Cevap Ceyhan. Bu sorumuzda da bir F, iki E, üç T diye aynı cevabı veren oyuncu sayısı, cevaptan alınacak puan şeklinde bir şey verilmiş. Yukarıdaki tabloda verilen on iki kutucuğa bir K sayısının tüm pozitif çarpanları yazılmıştır. on iki kutucuğa, buradaki on iki kutucuğa bir K sayısının tüm pozitif çarpanları yazılmıştır. altı arkadaş bu çarpanları e, isim, şehir, hayvan sanırım. İsim, şehir, hayvan oyunu için e, puanlamada kullanacaklardır. İstenilen harf ile başlayan kelimeyi yalnızca bir kişi yazdıysa, istenilen harf ile başlayan kelimeyi yalnızca bir kişi yazdıysa en yüksek puan olan, onun, e, olan F puanını alıyor. En yüksek puan buymuş. Eğer aynı kelimeyi birden fazla kişi yazdıysa kişi sayısı ile puanın çarpımı e, K sayısı olacak şekilde puan alıyor. Yukarıda verilen, yukarıdaki cevapları veren oyuncuların aldıkları e, toplam puan kaçtır diyor. Şimdi e, burada hangi kelimeyi kaç kişinin söylediği önemli. Birinci oyuncu, e, yukarıdaki cevapları veren oyuncuların aldıkları toplam puan. Tamam. E, birinci oyuncu şimdi kedi demiş. E, kedi diyen burada bir, iki, üç kişi var. üç kişi var. E, şöyle yapalım. Kedi üç kişi söyledi. Kanguru iki kişi söyledi. Kanguru iki kişi söyledi. Koalayı, koalayı bir kişi söyledi. Yani bir kişi buradan e, bu puanı alacak. En yüksek olan F puanını alıyor dediğine göre e, bunu bunu e, hangisiydi? Koala. Koala alıyor. E, şimdi üç kişi kedi dedi. üç kişi kedi dedi. Bunu kedi alıyor. E, kanguruyu da iki kişi dedi. Bunu da kanguru alıyor.
Şimdi buradaki e, kutucuktakiler bir e, K sayısının tüm pozitif çarpanları olduğuna göre buradaki e, altı, beş, dört, üç, iki ve birin ortak bir katı olması lazım. Bu ne olabilir? E, altı ile beşin altı kere beş otuz desek, otuz dördün katı değil. O zaman altmış desek, altmış desek altmış dördün katı beşin hepsinin katı altmış. Dolayısıyla bu on, burası on iki, burası on beş, burası yirmi, burası otuz, burası da altmış puan olması gerekiyor. E şimdi e, kedi diyenler, kedi diyenler yirmişer puan almış olacak. yirmi, yirmi, yirmi. Kanguru diyenler otuz puan alacak. otuz, otuz. Diğer arkadaş da altmış puan alacak. Toplam kaç yapıyor? yirmi, kırk, altmış, altmış daha yüz yirmi, altmış daha yüz seksen. E, toplam yüz seksen puan almış oluyorlar. Cevap Bursa. Bu sorumuzda da e, telgraf iletişiminde kullanılan bir kodlama türü olan Morse kodları Latin harflerinin nokta ve çizgi işaretleriyle yukarıdaki gibi kodlanmasıyla oluşur diyor. E, burada sağ el için kodlama, sol el için, sağ el için bir kelime, sol el için bir kelime vermiş. yirmi dört Mayıs ilk telgrafın gönderilmesinin yıl dönümünde düzenlenen etkinliklere katılan bir kişi gösteri düzenleyecek. Gösterici her iki elini de aynı anda kullanarak iki farklı kelimeyi arka arkaya hiç boşluk vermeden telgraf mesajına çevirecektir. Yani aynı kelimeyi sürekli yazacak, sürekli yazacak. Ee, her iki eliyle. Kelimedeki her bir nokta için bir saniye, her bir çizgi için üç saniye süreyle telgraf tuşunu basılı tutan bu kişi kelimeler aynı anda bittiğinde gösteriyi bitirecektir. Yukarıda verilen kelimeleri telgraf mesajına dönüştürmeye başlayan göstericinin gösterisi ne kadar sürer diyor. Şimdi arkadaşlar burada sağ el için yazılan kelimede bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çizgi var. üçer saniyeden altı kere üç on sekiz saniye sürüyor. Noktalarda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane nokta olduğuna göre altı saniyede bu noktalar sürüyor. Toplam yirmi dört saniye bir kelimeyi yazması, sağ eliyle bir kelimeyi yazması sürüyor. Ee, diğerinde de üç saniye, altı, dokuz, on iki saniye. Uzun çizgiler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de nokta olduğuna göre dokuz saniyede noktalar sürüyor. Toplam yirmi bir saniye. Biri yirmi dört saniye, biri yirmi bir saniye sürdüğüne göre yirmi dört ile yirmi birin en küçük ortak katını bizim bulmamız lazım. E bu da üçe bölünür sekiz, üçe bölünür yedi, E, yedi kere sekiz elli altı, elli altıyı da e, üç ile çarparsak arkadaşlar e, yüz altmış sekiz saniye yapıyor. Yani yüz altmış sekiz saniye sonra iki kelime aynı anda bitecek ve gösteri de sonlanmış olacak. E, yüz altmış sekiz saniye ne yapıyor? yüz yirmi e, saniye iki dakika olduğuna göre bunu çıkarırsam e, kırk sekiz saniye kalıyor. Yani iki dakika kırk sekiz saniye toplam gösterinin süresi, cevap Bursa.